Herkese merhabalar. Artık sizlerle birlikte çok güzel bir rehberlik serisine başlıyoruz. Habire size bu tarz rehberlikler yapmaya devam ediyorduk ama bu sefer habire yani haftalık bilgi rehberliği yapacağız. Her hafta sizlerle birlikte bu hafta neler işlediğimizi, haftanın motivasyon sözünü, kelimesini, atasözünü, doğru yazılışlarını ve sizlerden gelen şikayetleri, evet sadece beğenileri değil, şikayetleri cevaplayacağız. Gelin isterseniz başlayalım. Haftanın motivasyon sözüne baktığımızda bilgi sonu gelmeyecek olan bir fetihtir demiş Cemil Meriç, ünlü düşünürümüz. Gerçekten de bilgi çok büyük bir güç arkadaşlar. Ben bir öğretmen olarak ders anlatmalıyım. Doktorlar hastalarını tedavi etmesi gerekiyor. Sporcular, futbolcular gol atmalı mesela, öyle değil mi? Veya iyi bir defans oyuncusuysa defans yapmalı. Sizler de öğrenci olarak tabii ki eğlenmelisiniz, oynamalısınız, gezmelisiniz, tozmalısınız, kitap okumalısınız ama derslerinizde de başarılı olmanız gerekiyor. Sizin göreviniz de bu. Çünkü geleceğin başarılı şairleri, ressamları, sanatçıları, müzisyenleri, sporcuları, doktorları, avukatları, hakimleri, savcıları sizlersiniz. Veyahut da mühendisleri sizlersiniz. Dolayısıyla sizler de şimdiden güzel güzel ve düzenli bir şekilde derslerinize çalışmanız gerektiğini unutmayın. Haftanın kelimesine baktığımızda latife sözcüğünü görüyoruz. Latife şaka demek arkadaşlar. Latife mi yapıyorsun, şaka mı yapıyorsun demek. Şaka kelimesini öğrenmiş oldunuz. Haftanın atasözüne baktığımızda danışan dağı aşmış, danışmayan yolu şaşmış. Bazı öğrencilerimiz bu atasözünün anlamını bilir ama ben bilmiyormuşsunuz gibi anlatayım. Bilmediği şeyi birbirine soran en zor işlerin bile üstesinden gelir. Sormayan ise güçlükler içinde yuvarlanır gider. Yani sormak gerekiyor arkadaşlar. Danışan, soran yolu aşıyor, dağı aşıyor. Sormayan, danışmayan yolu şaşıyor. Dolayısıyla bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp gibi bir şey bu da. Yani sormamız gerekiyor. Soru işaretini çok kullanmamız gerekiyor. Lütfen sizler de soru sormaktan vazgeçmeyin. Haftanın doğrusuna baktığımızda şofben <laughs> diye bir şey yok arkadaşlar. Şofben biliyorsunuz ısınmak için ya da yıkanırken sıcak su için kullandığımız cihaz şofben şeklinde yazılıyor. Haftanın serzenişine baktığımızda Songül Yavuz Türk isimli bir 6. sınıf öğrencimiz şöyle diyor. Bir videonun altına yazmış, biz de getirdik. Tonguç daha zor soru çözümleri gelsin. Derslerini çok iyi anlatıyorsun. Zora alışalım. Tonguç senin ödüllü soru cevabı evet demiş. Herhalde başka bir soruyla alakalı. Evet, daha zor sorular istediğinizi biliyoruz. 6. sınıftaki bütün çalışkan öğrencilerimiz için veya diğer bütün öğrencilerimiz için en zor, en güzel, en kaliteli sorular gelecek. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Peki bu hafta neler yaptık onu da söyleyelim. 6. sınıfta Aralık ayında ilk haftada biliyorsunuz ki daha doğrusu Kasım'ın son haftasında dünyanın neresindeyiz de başladık. Pazartesi günü canlı yayınımız vardı. Mutlaka izlemişsinizdir. Ardından da kuvvetin özellikleri bileşik kuvvetle alakalı canlı yayın yaptık. Çarşamba günü Downtown İngilizce konumuzu öğrendik. Perşembe noktalama işaretlerini güzel bir şekilde sizlerle biliyorsunuz ki anlattık. Canlı yayında çok güzel sorular çözdük. Ve şimdi de arkadaşlar hafta sonuna geldik. Rehberliğimizi yapıyoruz. Gelecek haftada yine ülkemizin coğrafi özellikleri, kesirlerle işlemler ve yine metinde anlam soru çözümleri olacak. Harika videolar bizleri bekliyor. Bizleri takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler sizleri çok seviyoruz. O yüzden attığınız bütün yorumları okuyoruz. Bu hafta en fazla yorum gelen hafta olsun istiyoruz. Hadi bakalım güzel güzel yorumlara yazın. Sevdiğiniz kitapları yazın, isteklerinizi yazın, serzenişlerinizi yazın. Bizler de onları okuyup gelecek haftaki videomuzda değerlendirelim, cevaplayalım. Hadi bakalım görüşmek üzere.